Bravo. Düşündüğümden daha hızlı çıktınız.
Zaten elimizde olan bir bilgiydi Kerem Bey.
Evet. Anlıyorum. Teşekkür ederim. Bu arada eşin nasıl? Ne yaptın? Ufak olanı okula yazdırdın mı? Adıyamanlı Davut. Demek sensin. İyi de bizimle derdin ne? Oğlum ne vuruyorsun kapıya dan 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 dan. Yavaş olsana.
Hayırdır birader? Bir sorun mu var?
Biz kimiz oğlum, biz kimiz lan? Bingo. Adıyamanlı Davut Samsat. Kardeşi Şükrü Samsat. Ama abi sen de Şükrü'yü askıda Şükrü yaptın. Adam tabii bu kadar sinirlenir. Neyse. Neyse. Hayat çok garip. Hem de çok. Abi. Abi. Bana o yumruğu atmayacaktın abi. Bak. Oyuncağımı seninle paylaşmaktan vazgeçtim. Ama bunu ben sana söyledim. Yalnız oynamayı hiç sevmiyorum.
Dün gece yapılan baskınlarla Adıyamanlı Davut lakabıyla bilinen Davut Samsat ve çetesi çökertildi. Depolarına yapılan baskınlarda çok sayıda antika ve tarihi eser ele geçirildi. Gece yarısında gerçekleştirilen operasyonda Bizans ve Roma dönemine ait sikkelerin yanı sıra Selçuklulardan kalma hançer, kandil ve çeşitli süs eşyalarına da el konuldu. Çete bu çok değerli tarihi eserleri yurt dışına kaçırma hazırlığı yaparken yakalandı. Yürütülen soruşturmada söz konusu çetenin kaçakçılığın yanı sıra gasp, hırsızlık ve dolandırıcılık gibi çeşitli suçlardan da arandığı ortaya çıktı.
Davut. Davut. Oldu mu şimdi bu? Hemen yakayı ele vermişsin.
İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nün yürüttüğü operasyonda toplam 308 eser ele geçirilirken
Çok amatörce.
Abi. Abi. Haberleri izledin mi? Kime diyorum? Ajans aç, ajans, ajans.